Selam dostlarım. Benim için çok önemli, hepimiz için çok önemli bir eğitime başlıyoruz. Kur'an Akademimizi yeniden başlatıyoruz. 2 haftalık bir eğitimimiz olacak. Birinci haftada ne yapacağız? Zaman mekan nedir? Zamanda yolculuk yapacağız ve tekniği öğreneceğiz. Yüksek benlik, melek, Rab nedir? Adem'in yaratılışı ve cennetteki ağaçlar nedir? Işık evren ve anti evren nedir? Ruhunun bölümleri neler? Ve anti evrendeki ikizin nedir? Üst boyutların yansıması ve düşünce kalıplarıyla yaratım. Kıyamette nasıl bedenleneceksin? Enkarnasyon nedir? Konularla ilgili ayetler ve bulundukları surelere bakış. İkinci hafta hurufu mukattalar neler ve açıklamaları. Hurufu mukattaların olduğu surelerin ayrıştırılması, hurufu mukattalara göre surelerin açıklamaları, hurufu mukattalar Adem dilinde mi gelmiştir? Bu ses kalıplarının yaratılıştaki anlamı ve aslı nedir? Kutsal geometrinin hurufu mukatta ile bağı var mı? Hurufu mukattaların tarot ve astroloji ile ilgili bağı var mı? Daha sonra bu eğitimin farklı aşamalarına geleceğiz. Yani bu 2 haftadan sonra tabii ki bitmeyecek Kur'an. Devam edeceğiz arkadaşlar. Konulara göre açıklamalar yapmaya. Benim de zaman içerisinde farkındalığım hepiniz gibi artıyor ve puzzle birleştirmeye başlıyorum. Hem kadim bilgilerle hem diğer kitaplarla kendi kutsal kitabımızı, Kur'an'ımızı daha farklı algılamaya başlıyorum. Biliyorsunuz her eğitimde de yepyeni bilgiler açıyoruz. Yine bu eğitimde de daha önce konuşmadığımız bakış açısıyla Kur'an-ı Kerim'e bakacağız ama öncesinde bir temel oluşturup, yani yeni farkındalıklarımı zamanla ilgili olsun, illüzyonla, enkarnasyonla ve yaratımla ilgili farklı farkındalıklarımı sizlerle paylaşacağım. Bunları tartışacağız, konuşacağız. Her zaman olduğu gibi yine ek ses kayıtları da olacaktır. Sizlerle uzun süredir bir yoldayız. Bayağı bir kademeye geldik. Allah'a bin şükür. Artık her şeye farklı bakıyoruz. Dediğim gibi bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ekin çemberlerinin gizemi. Üst boyuttan gelen mesajlar. Buğday, arpa, çavdar, mısır ve kolza tohumunun olduğu ekin tarlalarına dünya dışı varlıklar tarafından özel mesajların bırakıldığına dair bazı düşünceler uzun zamandır var. Bu şekillerin ortaya çıkışı 1970'li yıllarda birçok kişinin aklını karıştırmış, bence hala öyle. Böylesine düzenli bir gecede beliriveren işaretler nasıl kendiliğinden oluşabilir? Birçokların aklına gelen ilk açıklama uzaylılar ya da üst boyut varlıkları. Ama bunun arkasında daha farklı. Bazılarının tamamen bu dolandırıcılık, aldatmaca, öyle bir şey olamaz, nasıl olur diye pek çok fikir ürettikleri konu. Sadece ekin çemberlerinde mi bu tür doğaüstü şeyler oluyor acaba? Daha pek çok konuda önümüze gelen çok göstergeler olsa da insanoğlunun önüne kanıt konsa bile eğer o konuda fikir üretemiyorsa şimdiye kadar bildikleriyle ilgili bunu yok hükmünde sayar ya da bu yalan bilgi der. Şimdi bazıları konusunda bu ekin çemberleriyle ilgili olabilir. İnsanlar tarafından yapılabilir. Ama dünyadaki bazı heykeller, kadim zamandan Paskalya Adası'ndaki gibi veya farklı dağlardaki yapılar. Bilmediğimiz o kadar çok şey var ki bunun üstünü örtemez insanoğlu. Aklının ermediği konularda yoktur hükmünü koyamaz. Geçmişimizle ilgili ayrıca Atlantis Mu zamanı ile ilgili bilgilere de kaim değiliz. Onlara da yok hükmünde tutuyoruz. Cinlerin varlığıyla ilgili de yoktur hükmünde der insanoğlu ama senin kitabın Kur'an var diyorsa varlardır. Meleklere var diyorsa varlardır. Diğer boyutsallıklardaki varlıklar senin benim gibi hepsi de kendi realitelerinde vardır.
Ve bu boyutlar arası geçişler ya da paraleller arası geçişler mevcuttur. Liyakatı olan bunu yapar. Tekrar dünyevi bilgilere bakalım. Bazı kişiler konuyu doğrudan uzaylılara bağlamak yerine bunların belki de hortumlar gibi özel durumlarda oluşabileceklerini düşünmüşler. Bu şekiller daha da karmaşık bir hale geldiklerinde elektromanyetik hidrodinamik plazma hortumlarını içerecek kadar karmaşık teoriler geliştirilmesine sebep olmuş. Bu meteorolojik teori 1991 senesinde fizikçi Stephen Hawking tarafından da dile getirilmiş ve bu şekillerin ya sahte olduğunu ya da havanın burgaç vortex hareketinden dolayı oluşabileceğini söylemiş. Tabii Hawking'in söylemediği daha pek çok konu var ya da bizim bilmediğimiz pek çok konu var. Ben burada bir akış bilgisi paylaşacağım ekin çemberleriyle ilgili. Alınmış bir akış bilgisi. Üst boyutsal varlıklarla yapılan bir çalışmada kaydedilen bir akışı size anlatacağım. İnanıp inanmamak sizin elinizde. Ben yıllardır zaten bu tarzdaki akış bilgilerini, bazen celse bilgilerini size anlattığım olmuştur. Kendi deneyimlerimi anlattığım, vizyoner görülerimi anlattığım olmuştur. Şimdi burada da bu akışı sizinle paylaşmak istiyorum. Ekin çemberleriyle ilgili. Bir şekilde yine önüme geldi. Uzun süredir bu konuda çalışma yapmamıştım. Ama içinde bulunduğumuz zaman normal bir zaman değil. Hasat zamanı, kıyamet zamanı başladı. Hepimiz de biliyoruz başladığını. Daha da hızlanabilir. Dünyada beklenmeyen olaylar, sadece doğal afetler değil, insanlar içindeki bazı ayaklanmalar, işgaller, istenmeyen olayların olma, önümüzdeki dönemde Deccaliyet, Mehdiyet döneminin başlaması. Hiçbir şey aynı seviyede kalmaz. Olması gereken olur arkadaşlar. O halde biz de gizlerin üstünü açmaya devam edeceğiz. Başlayalım bakalım akışımıza. Ekin çemberleri hakkında bir şeyler okuyordum ve bunların 6. yoğunluktan geldiğini söylediğinizi biliyorum ama bunların tam olarak nasıl bir şekilde veya mekanizma ile yapıldığını öğrenmek istiyorum. Elektromanyetik bir etki gibi mi, girdap gibi mi? Bunların fiziksel olarak nasıl oluşturulduklarından bahsedebilir misiniz biraz?
Cevap: Alan transferi. Ne tür bir alan? Manyetik. 6. yoğunluktan doğrudan 3. yoğunluğa transfer ediliyorlar. Öyle mi? Hayır. 3. yoğunluğa gelen bir tür araç gibi bir nesne tarafından mı oluşturuluyorlar? Hayır. Bu konuda bir ipucu verebilir misiniz? İpucu verebiliriz. Tamam. İpucu nedir? Bu yoğunlukta gördüğümüz şeyler dördüncü boyutun, yani dördüncü yoğunluğun üçüncü boyuttaki yansıması ve farklı gezegenlerdeki bulut şekillerine bakıldığında matematiksel olarak bu görülebiliyor. Eğer üzerimizde başka bir boyut olmasaydı, dairesel olan şekiller dairesel olurdu ve bulutların dairesel hareketi de aynen kalırdı. Ama dördüncü yoğunluktan üçüncü yoğunluğa bir transfer olduğunda, dördüncü yoğunluk bir cisme baktığında, cismin üçüncü yoğunluktaki versiyonu altıgen bir şekil gibi görünüyor. Ve Voyager sondasından gelen fotoğraflarda çoğu gezegenin kuzey ve güney kutuplarındaki bulut şekilleri dairesel değil, altıgen şekilde. Bakınız Satürn'e ve diğer gezegenlerin kutuplarına bir bakın. Voyager'dan geliyor. Akışı kestim, kendi düşüncemi açıklıyorum şu anda. Demek ki o gezegenler bizimle aynı boyutta değiller. Daha üst boyuttalar. Zaten Satürn'de nasıl bir konsey olduğunu, Satürn'ün kuşağında özellikle Zindar Konseyi olduğunu uzun yıllardır ben size vizyonel görülerimle birlikte anlatıyorum. Satürn tarafından yönetildiğini bu güneş sisteminin yıllardır anlatıyorum. Jüpiter'in eski bir yıldız olduğunu, daha doğrusu geri dönüşüm döngüsünde olan güneşin ikizi olduğunu da yıllardır anlatıyorum. Gaz gezegen olmadığını da anlatıyorum. Bilim adamları daha yeni bunu keşfettiler. Kaç yıldır anlatıyorum arkadaşlar bunları.
Lütfen farklı bakın. Akışımıza devam edin. 6. yoğunluk perspektifiyle ekin çemberleri nedir? Cevap: düşünceler. Peki bu düşünceleri kim düşünüyor? Eğer tabii bunlar düşünce ise. Cevap: bunlar aslında mesaj. Düşünceler mesaja dönüşüyor. Soru ve yorum. 6. yoğunluğu saf enerji olarak tanımlamıştınız. Dolayısıyla 6. yoğunluktan 3. yoğunluğa etki eden fiziksel bir şey olamaz. Dolayısıyla oradan gelebilecek tek şey düşünceler. Çünkü orada bundan başka bir şey yok. Öyle mi? Yani bunlar düşünce temelli birer alan transferi. Yani 6. yoğunluk bir şeyler düşündüğünde ve bunları aşağı gönderdiğinde bu düşünceler 5. ve 4. yoğunluktan geçerek bizim 3. yoğunlukta 3 boyutlu bir ekin çemberine mi dönüşüyor? Peki bir ekin çemberi 4. yoğunluktan nasıl görünüyor? Cevap: burada önemli olan nasıl göründüğü değil. Soru: nedir peki? Cevap: hatırlamanız için görsel uyarıcılara ihtiyacınız var. Yani bu düşünceler onlara bakarak bir şeyleri hatırlamamız için mi tasarlanıyor? Cevap: sizinkisi fiziğe bağımlı bir varoluş. Bizimkinden bahsediyor dünyada. Soru: peki eğer ekin çemberlerinin resimlerini çıkarıp duvara yapıştırırsak ve bunlara bakıp meditasyon falan yaparsak, bunu yapmamız beyinlerimize, elektromanyetik kalıplarımıza yani herhangi bir etki yapar mı veya içimizdeki bilgiyi uyandırır mı? Cevap: muhtemel değil. Soru: bize bir etki yapıyorlar mı? Bekle ve gör. Evet arkadaşlar, akışı burada bitiriyorum. Anlaşılan o ki ekin çemberleri üst boyutlardan, özellikle de 6. boyuttan, yoğunluktan diyelim, bize aktarılan mesajlar. Ve bu mesajlar o boyutta yaşayan varlıkların düşüncesel gönderileri. Ve bunları 5 ve 4'ten de geçerek bu şekilde bizim fizikselliğimize yansıtıyorlar. Şöyle bahsedeyim. Sen insanoğlu olarak karıncaların dünyasına bir mesaj göndermek istersen onlarla nasıl temasta bulunursun?
İşte aynı şekilde bu üst boyut varlıkları da özellikle konseylik seviyesinde olan bu içinde bulunduğumuz güneş sisteminde bizden daha yüksekte olan yaratılış anlamında realitede daha üst seviyede yaşamlar bulan enerjetik varlıklar bizim gibi fiziksel planda yaşayan varlıklara mesaj göndermek istedikleri zaman bunu kullanıyorlar. Sesi de kullanırlar, ışığı da kullanırlar. Kendini karınca yerine koy, öyle bak. Yukarıdaki insana nasıl bir şey görürsün ya da görmezsin. Sen kendi dünyanda yaşıyorsun. Hiçbir şeyin farkında değilsin. Ve bu yaşadığımız her şey kıyamete kadar olan süreçte bizim gibi başka boyutsallıkların üst ya da alt boyutsallıkların da kıyametleri söz konusu. Tekrar karıncalara geleyim. Aklıma o geldiği için onu söylüyorum. Bir karınca yuvasının kıyameti, o karınca yuvasının yağmur sularıyla dolması ve bütün karıncaların ölmesidir. Senin de dünyandaki bu yaşadığın realitedeki kıyametin bunun benzeri olacaktır. Ve sen de o yuvadaki karıncalar gibi bu yaşadığının ne olduğunu tam olarak idrak edemeyebilirsin. Lütfen bildiğiniz her şeyi unutarak yaşadığımız şeyleri ya da yaşayacaklarımızı öyle değerlendirin. Ve ekin çemberleri gibi bize doğaüstü gibi gelen bir takım görüntülerin, mesajların aslında bizim düşündüğümüzden çok daha farklı realitede olabileceğini de hiçbir zaman unutmayın. Artık kalıplarımızı kırıp her şeye farklı bakıyoruz. Allah hepimizin ilmini arttırsın. Bundan sonra daha konuşacak çok şey var hepimiz için. Burada bırakmayacağız Allah ömür verirse. Hepinizin idrakı çok yükseldi. Benim de öyle. Bakalım bundan sonra neler hatırlayacağız. Ruhumuz bize bir olanın sonsuz sınırsız ilmini daima versin. Lütfen yerim içerim, istediğimi yaparım, öyle yaşarım, geri kalanı umurumda değil değil. Dünyada yaşanan kaos, yapılan savaşlar, suikastlar ve daha pek çok konular hakkında arka perdede neler olabildiğini hepiniz çok daha iyi algılıyorsunuz. Sorgulayın her şeyi lütfen. Kaldır bütün perdeleri aradan, ne var ne yoksa ortaya çıksın yaradan.